Bugün Belçika Hasselt'teyiz. Hasselt'te oy kullanan vatandaşlarımızı sandıkları ziyaret ediyoruz. Biliyorsunuz yirmi yedi Nisan itibariyle dokuz Mayıs'a kadar yurt dışındaki temsilciliklerde vatandaşlarımız oylarını kullanacaklar. Ve yine başkonsolosluklarımızın dışında ek sandıklar kuruldu. Vatandaşlarımızın yoğun olduğu bölgelerde. Belçika'da da Hasselt'te biliyorsunuz kuruldu. Hollanda, Eindhoven'da, Almanya'da çeşitli noktalarda, dünyanın çeşitli noktalarında ek sandıklar kuruldu. E, vatandaşlarımız iki bin on sekize göre çok daha e, katılım noktasında ilgi gösteriyorlar. Dün e, ikinci gündü. Dünkü verilere göre şu anda iki bin on sekize göre e, karşılaştırdığımızda katılım yüzde elli artmış durumda. Biz bu seçimde katılımın çok daha e, iki bin on sekize göre ve on, ondan önceki seçimlere göre çok daha yüksek olacağını öngörüyoruz. E, bunun için tabii vatandaşlarımıza özellikle e, biz bizler AK Parti olarak, AK Parti Yurtdışı Seçim Koordinasyon Merkezi olarak e, tüm yüz seksen bölge S K M Başkanımız, yedi yüz elli şube S K M Başkanımızla vatandaşlarımıza çok yoğun bir şekilde e, bilgilendirmeler yaptık. E, saha çalışmalarında kendilerini bilgilendirdik. Ve yine e, değerli vatandaşlarımız Türkiye'nin geleceğinde, Türkiye'nin geleceğinin inşasında söz sahibi olmak istediler ve Türkiye'nin demokrasisine e, sandıklarda oy kullanarak katkı sunuyorlar. Ben bütün oy kullanan vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bütün siyasi partilere teşekkür ediyorum. Ve yine başkonsolosluk çalışanlarına ve Yüksek Seçim Kurulu'nda görev yapan kişilere çok çok teşekkür ediyorum. Burada çok büyük bir emek var. E, biliyorsunuz e, sandıklarda bütün siyasi partilerin, yani son, en son seçimde üç, e, en, en çok oy alan üç siyasi partinin temsilcileri var. E, masada oturuyorlar ve demokrasi şölenini e, hep beraber e, geçiriyoruz. Hiçbir sıkıntı yok, bir olumsuz hiçbir durum yok. Diğer Avrupa'da yaşayan, dünyanın çeşitli yerlerinde, e, ülkelerde yaşayan farklı milletler de kendi ülkeleri için biliyorsunuz oylarını kullanabiliyorlar. Yine Türk vatandaşları da bugün e, Türkiye'deki seçimlerle ilgili on dört Mayıs'la ilgili oylarını kullanıyorlar. E, ben bütün çalışanlara, medya mensup, medya mensuplarına, bizleri takip eden yine medya mensuplarına çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.